Evet, merhaba arkadaşlar. Uşak Mem Tv Kimya Öğretmeni Adem Özkan. Bugün sizlerle gazlar konusundan 14 tane soru seçtim. Onları çözeceğiz arkadaşlar beraber. Evet, ilk sorumuza başlayalım. Arkadaşlar ilk sorumuz aşağıdakilerden hangisi ideal gazın özelliklerinden biri değildir? Bir sözel bir soru. Kapalı bir kaptaki gaz taneciklerinin hacimleri toplamı gazın hacmini verir. Şimdi A şıkkındaki cümle arkadaşlar gazların özelliklerine ters. Neden? Kapalı kaptaki gaz taneciklerinin hacimleri toplamı demiş. Bir kapalı sabit hacimli bir kaptaki gazların hacimleri toplamı kabın hacmine eşittir. İçerisinde kaç tane gaz olduğu önemli değil. Gazın cinsi de önemli değil. Kabın hacmi neyse gazın hacmi de odur arkadaşlar. Ancak elastiki bir balon ya da pistonlu bir kap olursa durum farklı. Burada kapalı bir kap dediği için arkadaşlar kapalı kaptaki gaz tanesi hacimleri toplamı gazın hacmini vermez. Bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Yanlış bir ifadedir. B şıkkı. Şimdi yanlışı bulduk ancak diğer şıkları da kısaca hatırlatmakta fayda var. Gazların genel özellikleri kinetik teori konusu olduğu için. B'de diyor ki gaz molekülleri arasındaki itme çekme kuvvetleri yok sayılır. Evet, kinetik teoriye göre gaz tanecikleri geometrik birer noktadır. Kütlesi yok gibidir. Aralarındaki itme ve çekme kuvvetleri yok denecek kadar azdır. Yani bu öncül doğru bir öncül arkadaşlar. Ceyhan, belirli bir sıcaklıktaki tüm gaz moleküllerinin ortalama kinetik enerjileri aynıdır. Buradaki önemli cümle şu. Ortalama kinetik enerji diyor arkadaşlar. Her bir gazın tek tek kinetik enerjisi birbirinden farklı olabilir, değişebilir. Ancak belirli bir sıcaklıktaki tüm gaz moleküllerinin ortalama kinetik enerjileri dediği için bu doğru. Aynen kinetik teoride zaten tanımları var bunun. Denizli davranışları kinetik teorinin varsayımlarına uyan gazlardır demiş. Evet, az önce zaten kinetik teori uyduğunu söylemiştik ideal gazların. Ve yine Edirne'de de gaz tanecikleri arasındaki çarpışmalar esnek çarpışmalardır arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz B, C, D, E şıklarındaki ifadeler aynen kinetik teoride geçmekte. A şıkkında ise böyle bir ifade yok arkadaşlar. Sözel, basit bir soru. Geçelim bir sonraki sorumuza.
Yine bir sözel sorumuz arkadaşlar. Gazlar ile ilgili birbirleriyle homojen karışım oluşturabilirler. Arkadaşlar 10. sınıfta TYT konusunda karışımlar konusunda şunu dedik. Bütün gaz karışımları homojendir. Bütün gaz karışımları homojendir arkadaşlar. Dolayısıyla birinci öncül doğru bir öncül ya da bilgi. İkinci bilgimiz yoğunlukları katı ve sıvılara göre daha düşüktür. Arkadaşlar yoğunluk formülü D eşittir M bölü V. Gazların hacimleri çok büyük olduğu için ya da mevcut hacimde çok seyreltik dağıldıkları için yoğunlukları katı ve sıvıya göre tabii ki daha düşük olacaktır. Zaten maddenin en yoğun hali katı hali biliyorsunuz. Sıvı gaz dedikçe yoğunluk azalmakta. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Üçüncü ifade ise arkadaşlar yüksek sıcaklık ve düşük basınçta sıvılaşabilir. Dikkat ederseniz burada bir terslik var. Yüksek sıcaklıkta diyor sıvılaşabilir diyor. Oysa ki biz maddelerin soğudukça yoğunlaşmalarını bekleriz. Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifade arkadaşlar. Tam tersi olmalıydı. Düşük sıcaklık ve yüksek basınçta sıvılaşabilir. Yani bir gazı yeteri kadar soğutur ve üzerinden yeteri kadar basınç uygulayabilirseniz arkadaşlar bunu sıvılaştırabilirsiniz. Dolayısıyla bu da arkadaşlar doğru bir ifade olarak karşımıza, özür dilerim. Bu yanlış bir ifade olarak karşımıza çıkıyor. Evet. Şunu düzeltelim arkadaşlar. Bu evet. Yanlış. Nedir o zaman? Tekrar edelim, düzeltelim. Yüksek sıcaklık, düşük basınç. Tam tersi. Düşük sıcaklık, yüksek basınçta arkadaşlar yanlış dedik. Dolayısıyla cevabı ne olacak? D, D, Y olmalı. Denizli arkadaşlar olacak. Gelelim bir diğer sorumuza. Aşağıdaki verilen gazlardan hangisinin difüzyon hızı en fazladır arkadaşlar? Şimdi bir gazın difüzyon hızı yani yayılma hızı nelere bağlı? Yazalım arkadaşlar. Difüzyon hızı dediğimiz şey arkadaşlar gazın cinsine. Bu molekül ağırlığına bağlı demek. Ne demek? Molekül ağırlığı büyüdükçe gazın yayılma hızı azalıyor. Yani kütlesi arttıkça, ağırlaştıkça yavaşlıyor demek. Sıcaklık arttıkça gaz tanecikleri hızlanıyor arkadaşlar. Gaz tanecikleri hızlanıyor. Kinetik enerjileri artıyor. Ve üçüncü olarak da arkadaşlar gaz taneciğinin cinsine yani emasına dedik ve sıcaklığına dedik arkadaşlar. Tamam, iki tane var pardon. Peki bakalım şimdi şıklara arkadaşlar. Şıklarda o zaman neyi arayacağım arkadaşlar? Eması küçük, cins MA küçük olacak hızlı olması için. MA'sı küçük ve sıcaklığı büyük olacak.
Sıcaklığı da büyük olacak arkadaşlar. Bakalım. Sıcaklık iki şıkta büyük. B ve D şıkta 100 derece. MA'lara bakalım. Oksijenin MA'sı 32. CH4'ün 16. Helyumun 4. Hidrojenin 2. Karbondioksitin 44 olmalı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere en yüksek sıcaklık ve en düşük mol kütlesi, molekül ağırlığı kimde? D şıkkında hidrojen 100 derecede arkadaşlar. Bir daha özetleyelim soruyu. Bir gazın yayılma hızı, difüzyon hızı, zaten burada MA'ları var. Molekül ağırlığına bağlı, bir de sıcaklığa bağlı arkadaşlar. Bununla ilgili ileride bir sorumuz daha var. Orada bir daha bahsedeceğim. MA'sı küçük ve sıcaklığı büyük olacak ki arkadaşlar hızı yüksek olsun. Bu da en yüksek sıcaklığı en küçük mol ağırlığı D'de var. Bu da cevabımız arkadaşlar Denizli oluyor bu soruda da. Geçelim arkadaşlar. Yine bir doğru yanlış sorumuz arkadaşlar. Bir gazın ideallik koşulları sıcaklık, basınç ve gazın cinsine bağlıdır demiş arkadaşlar. Evet, bir gazın sıcaklığı yüksek, basıncı düşük olacak ve MA'sı ne kadar küçükse o kadar ideale yakındır. Tekrar ediyorum, sıcaklık yüksek, basınç düşük, MA küçük olduğu zaman gazımız ideale yaklaşıyor. İdeal gaz yok, ideale yakın gaz var arkadaşlar. İdeal gaz yok, ideale yakın gaz var. Ne zaman ideale yaklaşıyor? Sıcaklık yüksek, basınç düşük ve MA düşük olduğu zaman arkadaşlar. Dolayısıyla bu üçüne de bağlı olduğundan dolayı bu ifade doğru bir ifadedir. İkinci ifademiz kaynaklarımızda PV bölü RT oranı 1. Bunun bir grafiği de var. Kitaplarda incelerseniz göreceksiniz. PV bölü RT oranı 1'e ne kadar yakınsa gazımız ideale o kadar yakın demektir. Bu doğru bir ifade zaten. Direkt bir bilgi olduğu için, bilgi sorusu olduğu için geçiyoruz. Üçüncü bilgimiz ideal gazlar kinetik teorinin varsayımlarına ve gaz yasasına uyan yasalardır. İlk sorumuzda demiştik, ne demiş ideal gaz için? Kinetik teoride yazmış işte kütleleri yoktur, birbirine esnek çarpışırlar gibi özellikler ideal gazlar için olan özelliklerdir arkadaşlar. Gerçek gazlarda bunlarda sapmalar meydana gelir. Bu da doğru bir ifade. Her üçü de doğru arkadaşlar. Bu da cevabımızın Ceyhan olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Bu da yine bir tanım sorusu. Geçtik bir sonraki sorumuza. Şimdi <clears throat> pistonlu bir kabımız var arkadaşlar. Yukarıdaki verilen serbest hareketli pistonlu sistemde pistonlu kaplar arkadaşlar şunu söyleyelim. Pistonlu kaplar ve elastiki balonlu kaplarda iç basınç dış basınca her zaman eşittir. Ve basıncı hiçbir zaman değiştiremezsiniz. Şu hariç. Üçüncü öncülde diyor ki pistonu sabit tutup demiş. Bakın diyor ki serbest hareketli piston. Üçüncü öncülde demiş pistonu sabit tut demiş.
Pistonu serbest bıraktığınız sürece, sürtünmesiz hareket etmesi serbest bıraktığınız sürece ne işlem yaparsanız yapın bunun içerisindeki basıncı değiştiremezsiniz. Bir atmosfer eşit olur. Ama pistonu sabit tutarsanız, yani buraya bir engel koyarsın, üzerine bir ağırlık yaparsın vesaire. Bu tip durumlarda arkadaşlar ne olacak? Arkadaşlar gazınızın kabınızın basıncı değişecektir. Bakalım şimdi. Birinci öncülde sıcaklığı artırmak demiş. Sıcaklık artarsa piston mutlak sıcaklıkla orantılı bir şekilde yukarıya hareket edeceğinden dolayı arkadaşlar basınç değişmeyecektir. Birinci öncülde evet değişmez diyor. Birinci öncül değişmez aradığımız için birinci öncül değişmez. Kaba 1 mol daha azot ilave yaptınız. İlave ettiğiniz azotun miktarı oranında hacminiz büyüyecektir. Bu da basıncın değişmemesine sebep olacak arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade. Üçüncü öncülde ne demiştim? Bakın serbest hareketli piston diyor. Ne yapmış? Pistonu sabit tutmuş. Pistonu sabit tuttuğu için arkadaşlar üçüncü işlemde arkadaşlar kabımızdaki basınç değişecektir. Pistona müdahale edilmiş çünkü. Birinci ve ikinci öncülde pistona müdahale edilmediği için basıncımız değişmeyecek. Üçüncü öncülde pistona müdahale edildiği için basıncımız değişecek arkadaşlar. O zaman bir daha söyledim önemli olduğu için. Pistonlu kaplarda pistona müdahale etmediğin sürece, çünkü bu gelen de bir şey aynı zamanda öğrenci arkadaşlarımızın ara ara sorduğu şey, pistonlu kapta hiçbir zaman basınç değişmez diye söylüyoruz biz. Ama ne zaman? Pistona müdahale etmediğiniz zaman. Pistona müdahale ederseniz basınç değişir. O artık sabit hacimli kap gibi olur. Pistona müdahale etmediğiniz sürece basıncı değiştiremezsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Doğru cevabımız arkadaşlar burada 1-2 demiştik değişmez diye. Bu da Ceyhan oluyor arkadaşlar. Gelelim bir sonraki sorumuza. Şimdi 3 tane grafiğimiz var arkadaşlar sorumuzda. Yine derslerimizde anlattığımız grafiklerimiz konu anlatımlarında. Hangileri doğrudur diyor bu üç grafikten. Bakalım şimdi arkadaşlar. Birinci grafiğimizde hacim artmış. Hacimle mutlak sıcaklık gösteriyor. Kelvin cinsinden dikkat edin. Kelvin cinsinden göstermiş. Hacimle sıcaklık doğru orantılı demiş. P N sabit. Şöyle ki bakın P çarpı V eşittir N R T biliyorsunuz. P N sabit, yani P sabit, N sabit, R zaten sabit biliyorsunuz. Basınç, hacim ile mutlak sıcaklık doğru orantılı. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hacim sıfırken sıcaklık da sıfır. Doğru orantılı olduğunu görüyorsunuz. Birinci grafiğimiz doğru. Burada bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer buradaki şu çizgi, yani şuradan belli bir nokta nokta göstermiş dikkat ederseniz, bunu nokta nokta göstermez de düz gösterirse bu grafik yanlış olur.
Sebebi şu. Burada arkadaşlar sebebini 3. grafikte anlatacağım. Pardon. Bir anlatalım, ondan sonra bir daha döneceğiz. İkincisi hemen anlatayım. Arkadaşlar hacim ve gaz miktarı. PT sabit. Aynı bakın yine P ve nRT'den yazalım. Arkadaşlar buna biliyorsunuz ideal gaz denklemimiz. P ve T sabit. P sabit, T sabit, R zaten sabit. Bu sefer ne oldu? Hacimle mol sayısı doğru orantılı oldu. Hacimle mol doğru orantılı. Mol sayısı sıfırken hacim de sıfır. Mol sayısı sıfırken zaten orada gaz var mıdır? Yoktur. Demek hacim de sıfır. Yok. Bu grafiğimiz de doğru arkadaşlar. Şimdi üçüncü grafik. Bakın ilk grafiğimizde hacim sıcaklık, üçüncü grafiğimizde hacim sıcaklık grafiği. Fakat burada sıcaklık santigrat derece alınmış. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi bakın bu sefer ne olmuş? Yukarıda 0 Kelvin'de, 0 Kelvin'deyken hacim 0 iken, üçüncü grafikte ise eksi 273.15 santigrat derecede hacim 0 olmuş. Arkadaşlar şu noktayı biliyorsunuz 0 Kelvin noktasıdır bu. Aynı zamanda mutlak 0 noktası denir. Dolayısıyla hacmin 0 olabileceği sıcaklık değeri 0 Kelvin ya da eksi 273.15 santigrat derece dediğimiz mutlak 0 noktasıdır. Teorik olarak hacim ve basınç bu noktada sıfırdır. Yani üçüncü grafiğimiz doğru bir grafik. Arkadaşlar cevabımız Edirne. Şunu açıklayacaktım. Dedim ki bakın burada her iki grafikte de belli bir noktadan sonra nokta nokta göstermiş grafiği. Düz çizgi çekmemiş. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Bu nokta nokta olan kısım hayali bir kısımdır, ulaşılmış bir kısım değildir. Deneysel değildir. Yani 273.15 sıcaklığı mutlak sıfır noktası gerçekte ulaşılmış bir nokta değil. Ulaşılmış bir nokta değil. Deneysel olarak ulaşılamamış. Ulaşılabilmiş olsa düz çizgiyle gösterecektim. Ama ulaşılamadığı için burayı ne yapıyoruz? Bu düz çizgiyi biz cetvelle tamamlıyoruz. Burayı da sanal olduğu için, ulaşamadığımız için nokta noktayla gösteriyoruz. Tekrar diyorum. Bu grafiklerde bunun basınçlısı da var. Burada basınç olanı da var. Onda da aynı şekilde geçerli söylediğim. Belli bir noktadan düz çizgi gösterir, nokta nokta göstermezse o grafiği yanlış olarak değerlendireceksiniz arkadaşlar. Bu soruyu almamın sebebi benim birinci ve üçüncü öncül. Neden? Çünkü burada Kelvin, burada santigrat derece almış sıcaklıkları. Aradaki farkı görün. Ve bir de bunun düz çizgi nokta nokta farkını anlayın diye bu grafikleri, bu soruyu aldık arkadaşlar. Bu soru da bu şekilde. Diyeceğim bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar 7. sorumuz. Aynı şartlarda X ve Y gazları 120 santimetrelik bir cam borunun iki ucundan aynı anda gönderilmiş. Önce borumuzu bir çizelim. 120 santimlik bir borumuz var. Şöyle aldığımızda borumuzun toplam uzunluğu 120 santimetre arkadaşlar aldık. Bu borunun arkadaşlar 80x'ten 80. santimetre uzaklığı şurada. Şimdi şuradan x gelsin. Şuradan da y gelsin. Şurası 80. santimetrede arkadaşlar Karşılaşıyorlarmış. Demek şurada ne kalıyor o zaman? 40 santimetre kalıyor. Şurada arkadaşlar. Burada da 40 kaldı. Şimdi ne yorum yapacağız? Şimdi bu arada X'in de MA'sı kaçmış? X'in MA'sı 16. Bize neyi soruyor? Y gazının MA'sı soruyor. Y'nin MA'sı nedir? Y için MA nedir arkadaşlar diye soruyor. Şimdi soruyu aslında epey şekilde gösterdik. Bir daha anlatalım. 120 santimlik bir borumuz var. X'in geldiği uçtan 80 santimetre uçta, Y'nin de 40 santimetre uzaklıkta oluyor. Karşılaşıyorlar. X'in MA'sı 16, Y'nin MA'sı kaçtır? Klasik bir soru kalıbı arkadaşlar. Şimdi X'in burada daha hızlı olduğu görülüyor. X daha hızlı. X'in hızına ben 2 birim gibi dersem arkadaşlar, 2 birim gibi dersem, 2 birim gibi dersem, Y'nin hızı ise 1 birim gibi arkadaşlar. Baktığınızda bakın X'in hızı 2 birim gibi, V'nin hızı, Y'nin hızı da 1 birim gibi. Yani arkadaşlar X <clears throat> Y'den 2 kat hızlı. Şimdi şöyle bir formülümüz var bizim. Hemen yazalım arkadaşlar. MA X bölü MA Y. Bu karekök içerisinde eşittir. V Y bölü V X arkadaşlar. Şimdi bu ne anlama geliyor bu formül? Arkadaşlar taneciklerimizin, moleküllerimizin MA'sının kareköküyle hızımız nasıl orantılı arkadaşlar? Ters orantılı. Yani MA'sı yüksek olanın arkadaşlar hızı az. Peki yazalım şimdi yani. MAX'imiz kaçtı? 16 idi. 16 bölü MAY eşittir 1 bölü 2. V'nin hızına bakın 1 demiştik. 1 gibi demiştik. X'in hızına da 2 gibi demiştik. Buradan çözelim arkadaşlar. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman ya da karesini alalım her iki tarafın şu şekilde. Buradan da 16 bölü MAY eşittir 1 bölü 4 ise arkadaşlar MAY eşittir 64 çıktı. Arkadaşlar cevabımız C. Şimdi bir daha toparlayalım. Cam borumuzu çizdik. X'in hızı 2 birim gibi, Y'nin hızı 1 birim gibi. MA'sı X'in 16, Y'yi soruyor. MAX bölü MAY karekök içerisinde eşittir Vx bölü Vy. X'imizin MA'sı 16, Y'nin MA'sı bilinmiyor, onu istiyor zaten. Hızlarımızın oranı 1 bölü 2. İşlemi yaptığım zaman MA 64 çıktı. Bunun şöyle bir pratik çözümü var. İşlem yapmadan. Arkadaşlar X Y'den X Y'den 2 kat hızlı ya da Y X'ten 2 kat yavaşsa Y'nin eması X'in emasının 4 katıdır. Karesi kadar. Buradan da pratik yapabilirsiniz. Ancak öncelikle buradan işlem yapıp daha sonra çok soru çözdükten sonra ve pratikten sonra bu da yapılabilir arkadaşlar diye söylüyoruz. Evet, bu sorumuz da bu şekilde arkadaşlar. Yayımız ile ilgili hesaplama sorusu. Bir sonraki soruya geçtik. <clears throat> Şimdi sürtünmesiz ideal pistonumuz var. Yine arkadaşlar içerisinde metan gazı var, CH4 0,2 mol ve ne yapılmış içerisine? 0,5 mol helyum ilave edilmiş. Şimdi 0,5 mol helyum ilave edildiğinde ne olur arkadaşlar? İlave edildiğinde piston yukarı çıkar. Yani hacim artar. Hacim artar. Yine daha önce çözdüğüm sorulardan birine ne demiştim? Pistonlu kaplarda pistona müdahale etmediğiniz sürece dış basıncı, içerideki basıncı değiştiremezsiniz. Yani şuradaki P0 basıncı her zaman içeriden gelen basınca eşit olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla burada da pistona müdahale yok. Dışarıdan bir gaz ilavesi yapılmış. Piston tekrardan toplam buradaki basınç 1 atm oluncaya kadar yukarı çıkacak arkadaşlar. Hacmi büyütecek. Şimdi <clears throat> kabın hacmi 3,5 katına çıkar demiş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi burada başlangıçta 0,2 mol de diyelim ki V hacmi olsun. Bunun hacmi V olsun mesela. 0,2 molde V ise arkadaşlar şimdi 0,5 buna ilave ettik. 0,2'de baştan vardı. 0,7 mol oldu sonunda da. 0,2 molde ne kadar olacak arkadaşlar? Kaç katı 0,2 0,7'nin? 3,5 katı arkadaşlar. Ne olacak o zaman? 3,5 V olacak. Şöyle baktığımız zaman. Bakın 3,5'la çarptım. Bunu ne yaptı? Buraya geldi. Dolayısıyla arkadaşlar kabın hacmi ne oldu? Bakın mol sayısı 0,2'den 0,7'ye 3,5 katı arttı. Hacim de o kadar arttı. Neden? Çünkü yani ideal gaz denklemi yazacak olursak bakın arkadaşlar pistonlu kapta hacim sabit. Sıcaklık zaten sabit arkadaşlar. Ortam belli. Bakın ne oldu? Hacimle mol sayısı doğru orantılı oldu. Mol sayısı 3,5 katı artarsa hacim de 3,5 katı artacak. Bu kadar. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. Zaten hesap yapmamız gereken öncül de buydu. Şimdi CH4'ü kısmi basınç azalır. Bak kısmi basıncı diyor. Şimdi burada siz ne kadar ilave yaparsanız, gaz ilavesi yaparsanız yapın arkadaşlar toplam basınç değişmeyecektir. Dolayısıyla şimdi 0,2 mol CH4 gazı V hacminde 1 atm basınç yaparken helyumu da ekleriz. Bu sefer 0,7 mollük gaz karışımı 1 atm basınç yapacak. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Toplam basınçtaki CH4'ün payı azaldı. Yani CH4'ün kısmi basıncı azaldı arkadaşlar. Bu doğru bir ifade.
3. Kaptaki gaz basıncı değişmez. Bu da doğru bir ifade. Şimdi şurada belki küçük bir çelişki gibi görünebilir. Hem burada basıncı azalıyor diyorsun, hem burada gaz basıncı değişmez diyorsun. Ama dikkat edelim. Kısmi basınç azalıyor. CH4'e kısmi basıncından bahsediyoruz burada. CH4'e kısmi toplam basınçtaki payından bahsediyoruz. Bu azalır. Ama bakın burada kaptaki gaz basıncından kastettiği, belki toplam deseydi daha kolay olurdu, daha net olurdu. Toplam basınç arkadaşlar. Toplam basınç pistonlu kapta değişmeyecek. Ama başta bir tane gaz vardı, sonradan ikinci bir gaz geldi. Dolayısıyla her bir toplam basınç iki gazın basınçları toplamına eşit olacağından dolayı arkadaşlar 1 ATM'lik toplam basıncın bir kısmı 7'de 2'silik bir kısmı CH4'e, 7'de 5'lik bir kısmı da helyuma ait olacak. Kısacası pistonlu bir kapta bir gaz karışımı gazın üzerine bir gaz ilave edildiği zaman gördüğünüz gibi CH4'ün kısmi basıncı azalacak, toplam basınç değişmeyecek. O yüzden ikinci ve üçüncü öncül, bu soru güzel bir soru. Nispeten zorca. İkinci ve üçüncü öncülde buna dikkat etmekte fayda var. Sanki çelişiyormuş gibi görünüyor ama hayır, çelişmiyor. Üçü de doğru olacak arkadaşlar. Yani bu soruda şey çıkmamış. Diğer sanıyorum D ve E şıkkı çıkmamış arkadaşlar. Bu sorunun cevabı 1, 2, 3 olarak gelecek diyelim. Evet, bu da yine güzel bir soruydu. Geçelim başka bir soruya arkadaşlar. Yine tipik biz konu içerisinde başlık olarak aramak isterseniz bu soruyu sıvı üstünde gaz toplanması ya da buhar basıncı alt başlığında görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Diyor ki şekildeki sistemde şu görmüş kısım olduğu gibi helyum ve H2O gazları var arkadaşlar ve burada da bir H2O sıvımız var. Şimdi şuradaki sistemin toplam basıncı 20 derecede sistemin toplam basıncı P toplam arkadaşlar kaçmış? 300 milimetre civaymış arkadaşlar. 300 milimetre civaymış toplam basınç. Aynı sıcak piston itilerek H konumu yarıya getiriliyor. Yani hacim yarıya düşürülüyor. Bakalım şimdi. H konumuna getirildi. Toplam gaz basıncı ne olur? Burada 20 santigrat suyun buhar basıncı da 20 milimetre civa olarak verilmiş. Şimdi burada yapılan, yani konuya çok hakim olmayan bir arkadaşımız şöyle bir hata yapabilir. Basınç 300 ya. Hacim yarıya düşmüş. Demek hacim yarıya düşünce basınç iki katına çıkar. Cevap 600 olmalı. Yani Denizli olmalı diye düşünebilir. Fakat bu yanlış bir yaklaşımdır. Konuya hakim olmadığımızı gösterir. Peki doğrusuna bakalım. Şimdi toplam basınç 300 ya burada. Bu toplam basınç 300'ün arkadaşlar 20 mm civası suya ait. Bakın 20 mm civası H2O'ya ait. Suya ait. Peki helyuma ne kadar düşüyor o zaman? Çıkardığımız zaman 280 milimetre civası da arkadaşlar kime aitmiş? Helyuma aitmiş. Şimdi arkadaşlar hacim. Şimdi bu hangi hacimde? 2H'da bu. Bu 2H hacminde. 2H hacminde. Şimdi burası. Peki hacim H'a düşerse ne olur? Hacmi H'a düşürürsek ne olur arkadaşlar? Şimdi bakın işte bilmemiz gereken nokta burası. Hacim yarıya düştüğü zaman buhar basıncı değişmez. Bakın buhar basıncı arkadaşlar sadece sıcaklıkla değişir. Ve safsızlıkta burada o yok. Buhar basıncı sıcaklıkla değişir. Sıcaklıkla değişir. Değişir. Şimdi dolayısıyla sıcaklık değişmediği için pistonun hareket etmesi bu basıncı değiştirmiyor. Yani H yüklerinde benim sistemimdeki toplam basınç içerisinde P toplam dediğim zaman H yüksekliğinde yarıya indiği zaman suyun buhar basıncı 20 olarak kalıyor. Artı. Peki helyumun ne olacak? Helyum buhar değil arkadaşlar. Dolayısıyla hacim yarıya düştüğünde helyumun basıncı iki katına çıkacak. Yani şu ne olacak arkadaşlar? 560 olacak. Şöyle yeniden yazayım daha temiz olsun. Şöyle arkadaşlar. Göstereyim bir daha. Burası arkadaşlar hatta maviyle gösterelim. H için arkadaşlar P toplam 20 artı kaç demiştik? 560 demiştik. Buradan da arkadaşlar 580 milimetre civa olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar cevabımız. Yani cevabımız Ceyhan. Denizli değil. Bir daha toparlıyorum soruyu. Şimdi arkadaşlar toplam basıncım 2H'tayken toplam basıncım 300 mm civa. Bunun 20'si suya, 280 helyuma ait. Daha sonra hacim yarıya düşürüldüğü zaman, yani H'tan 2H'tan H'a düşürüldüğü zaman suyun buhar basıncı değişmiyor. Helyumun basıncı ise iki katına çıkıyor, 560 oluyor. Toplam basıncımız ne oldu arkadaşlar? 580 olarak karşımıza çıkıyor deriz arkadaşlar. Bu soruda dikkat etmemiz gereken, bilmemiz gereken nokta şu arkadaşlar. Gazların basıncı hacimle değişiyor. Hacim yarıya düştüğü için basınç arttı. Fakat burada ortamda bakın sıvısıyla dengede olan bir buhar var. Yani H2O burada aslında buhardır. Dolayısıyla buhar basıncı arkadaşlar sıcaklıkla değişir. Burada H2O'ya buhar değil de helyum gaz muamelesi yaparsanız sorunun cevabını 600 bulursunuz.
Çok basit mantık. 300 işte iki katı hacim yere düşer 600 dersiniz. Oysa ki arkadaşlar tekrar ediyorum buhar basıncı değişmeyecek. Genelde bu sorularda sıcaklıkla oynamazlar ve buhar basıncı değişmez. O yüzden toplam basınçtaki buhar basıncı ve gaz basıncı ayrı ayrı buluyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hacmi ona göre işlem yaptırıyorsunuz ve sonucu buluyorsunuz. Güzel bir soru kalıbı bütün test kitaplarında, bütün kaynaklarda görebileceğiniz standart bir soru kalıbı olarak karşınıza geliyor arkadaşlar.